Dramatik bir müzik eşliğinde on dört Nisan bin dokuz yüz on iki okyanusun derinliklerinde yatan bir gizem var. Titanic. Dünyanın en büyük ve en lüks yolcu gemisi. Batmaz denilen efsane. Peki gerçekten sadece bir buzdağı mı bu devasa geminin sonunu getirdi? Resmi kayıtlar öyle söylüyor ancak bazı araştırmacılar farklı teoriler öne sürüyor. Geminin alt bölümünde çıkan yangının zayıflattığı çelik levhalar, sigorta dolandırıcılığı iddiaları ve hiç durmayan tartışmalar, o gece neler yaşandı? Kaptan Smith neden uyarılara rağmen hızını düşürmedi? Neden can kurtaran sandalları yetersizdi? Titanik'in enkazı bir asırdan fazladır okyanusun üç bin sekiz yüz metre derinliğinde yatıyor ve hala bizlere fısıldıyor. bin beş yüzden fazla insanın hayatını kaybettiği o karanlık gecenin sırlarını. Sizce Titanik'in gerçek hikayesi neydi? Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli hikayede görüşmek üzere.